Merhaba, bu videoda AKBANK hissesine teknik analiz yapacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım-satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Öncelikle size on Ekim tarihli AKBANK analizimde çizdiğim grafiği göstermek istiyorum. Fiyatın yedi kez aynı formasyonu yükseliş ve düşüş yaptığını ve sekizinci kez tekrar edebileceğini söylemiştim. Güncel grafiğe geçelim. Bu arada grafiklerin aylık olduğunu hatırlatayım. Grafikte sekizinci hareketin başladığını görüyoruz. on dokuz Kasım Merkez Bankası faiz kararının olumlu beklentisi ve beklentinin gerçekleşmesi bizim beklediğimiz yükseliş hareketini tetikledi diyebiliriz. Peki bundan sonra ne olur? sekizinci hareketin tepe noktasına ulaşıp düşeceği senaryodan bahsediyoruz. Tepe noktasını tahmini bulabilmemiz için geçmiş tepelerden geçen bir pembe trend doğrusu çizdim. Bu doğru on lira civarından geçmekte. Bence fiyatın on liraya ulaşmasını beklemek aşırı iyimser bir senaryo olur. on lira olmaz demiyorum. Zaten ihtimal dahilinde olduğu için on liradan bahsediyorum. Ben daha az riskli ve temkinli yatırım yapmayı tercih ettiğim için ikinci bir trend doğrusu daha çizdim. Yeşil renkte görüyorsunuz. Daha yakın tarihli tepe noktalarından geçiyor. yedi buçuk sekiz lira aralığına işaret ediyor. Yani bir önceki analizde beklediğimizi söylediğimiz ve başlayan sekizinci yükseliş hareketi yedi buçuk sekiz lira arasından dönüş yaparak düşüşe geçebilir. Ya da daha iyimser bir senaryoda on liranın üzerinden dönüş yapabilir. Dikkatli olup dönüşte düşüşe yakalanmayın. Dipte de fiyatın dört doksan üzerinde kalacağını tahmin edebiliriz. Son olarak dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Hisse iki bin sekizde altı buçuk lirayı görmüş. iki bin on, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz ve iki bin yirmi bugün gene altı buçuk lira. Akbank'ı alsat hissesi olarak bahsettiğim senaryolarla haftalık veya birkaç aylık alım-satım aralıklarıyla değerlendirmek daha doğru görünüyor. Benzer bir analizi Garanti Bankası için de yapmıştım. O videoya da bakabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.